Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün hayatımızda bize sinsice yaklaşan ve farkında bile olmadığımız bir tehlikeden, karbonmonoksit gazından bahsedeceğiz. Karbonmonoksit renksiz, kokusuz ve tatsız bir gazdır. Yani varlığını hissetmemiz imkansız gibi. Peki nereden geliyor bu gaz? Aslında çok tanıdık kaynaklardan. Bacasız sobalardan, şofbenlerden, yangın dumanlarından, motorlu araç egzoz gazlarından. Karbonmonoksit solunduğunda hızla ciğerlerimizden geçip kana karışır ve oksijenin yerini alır. Bu da vücudumuzun oksijen ihtiyacını karşılayamamasına sebep olur. Belirtilerse halsizlik, baş ağrısı, baş dönmesi, gözlerde yaşarma, bulantı ve kusma gibi gribe benzer semptomlarla karışabiliyor. Bu yüzden maalesef çoğu zaman fark edilemiyor. Kış aylarında bacasız soba ve mangal kullanımı yüzünden bu durum daha sık görülür. Ama sadece evlerimizde değil, iş yerlerinde de büyük bir risk var. Peki hangi iş yerleri risk altında? Sanayi ve üretim tesislerinde, metal eritme ve kaynak işlemlerinde yakıtla çalışan fırınlar ve ocaklar tam yanma gerçekleşmediğinde karbonmonoksit üretir. Havalandırması yetersiz fabrika ortamlarında gaz zamanla birikir. Büyük makineler ve forkliftler fosil yakıt kullanıyorsa bunlar da karbonmonoksit yayabilirler. Otomotiv sektöründe kapalı otoparklar ve tamirhanelerde araç motorlarının çalıştırılması egzoz gazlarının içeride birikmesine neden olur. Araçların bakım ve testleri sırasında egzoz gazlarının yeterince dışarı atılamaması karbonmonoksit seviyesini artırır. Havalandırma sistemlerinin yetersiz veya kapalı olması riski büyütür. Tarım ve hayvancılık sektöründe kömür, LPG veya mazotla çalışan ısıtıcılar gibi seralarda kullanılan ısıtma sistemleri tam yanma sağlanmadığında karbonmonoksit üretir. Ahırlarda kullanılan biyokütle veya organik malzeme yakma işlemleri de karbonmonoksit kaynağı olabilir. Madencilikte ise yeraltı maden ocaklarında kullanılan mazotlu makineler ve patlatma işlemleri karbonmonoksit üretimine yol açar. Doğalgaz veya kömür gibi fosil yakıtların çıkarılması ve işlenmesi sırasında da karbonmonoksit açığa çıkabilir. Gıda ve restoran sektöründe kömür ve gazla çalışan ızgara ve ocaklar tam yanma sağlanmadığında karbonmonoksit üretir. Küçük kapalı mutfaklarda özellikle bacaların tıkanması veya yetersiz havalandırma nedeniyle karbonmonoksit birikir. Şofben ve kombi gibi ekipmanların periyodik bakımı yapılmazsa karbonmonoksit sızıntısı olabilir. Denizcilik ve balıkçılık sektöründe ise gemilerde ve balıkçı teknelerinde motor daireleri ve kazanlar tam yanma gerçekleşmezse yüksek karbonmonoksit üretimi olur. Kapalı güverte ve makine dairelerinde havalandırma yetersizse karbonmonoksit hızla birikir. Isıtma ve kazan dairesi işlerinde, kazan dairelerinde doğal gaz, kömür veya mazotla çalışan sistemlerde tam yanma sağlanmazsa karbonmonoksit açığa çıkar. Havalandırmanın yetersiz olduğu kazan daireleri gaz birikimine neden olabilir. Baca sistemlerinde tıkanmalar veya bakım eksikleri de gazın iç mekanda kalmasına yol açar. Gebeler için de durum biraz daha riskli hale geliyor. Hatta anne iyi görünse bile fetüs daha büyük bir risk altında oluyor. Anne karnındaki karbonmonoksit bebeğin kanında daha uzun süre kalabilir ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İçiniz rahat etsin diye ortamlarınızı iyi havalandırmayı unutmayın.
Peki karbonmonoksit zehirlenmelerinden nasıl korunuruz? Kapalı çalışma alanlarında karbonmonoksitin birikmesini önlemek için etkin havalandırma sistemleri kurulmalıdır. Bu sistemler temiz hava girişini ve kirli havanın tahliyesini sağlayacak şekilde tasarlanmalıdır. Soba yakılırken aşırı yük doldurulmamalı, sönmekte olan sobaya tutuşması güç yakıtlar eklenmemeli ve yatmadan önce sobaya yakıt konulmamalıdır. Bacalar düzenli olarak temizlenmeli ve tıkanıklıklar giderilmelidir. Alçak basınçlı ve lodoslu havalarda soba yakılmamalıdır. Ancak yakılması zorunluysa gece yatarken mutlaka tam olarak söndürülmelidir. Bacaların en üst noktasının çatının en üst noktasından en az 1 metre daha yüksekte olması ve baca şapkası takılması dumanın geri tepmesini önler. Şofben mutlaka bacaya bağlanmalıdır ve baca bağlantısı olmayan şofbenler kullanılmamalıdır. Yakıtla çalışan cihazlar ve makineler düzenli olarak kontrol edilmeli ve bakımları yapılmalıdır. Bu tam yanmanın sağlanmasında ve karbonmonoksit üretiminin minimize edilmesine yardımcı olur. Kullanılan ekipmanların ulusal ve uluslararası standartlara uygun olması sağlanmalıdır. Karbonmonoksit sızıntısı fark edilemediği için bu gazı tespit edebilecek erken uyarı sistemleri kullanılmalıdır. Çalışma alanlarına karbonmonoksit dedektörleri yerleştirilerek olası sızıntılar erkenden fark edilir. Derin ve büyük maden ocaklarında kirli havayı dışarı atarak temiz hava girişini sağlamak için büyük fan sistemleri kullanılır. Erken uyarı sistemleri olarak da elektrokimyasal dedektörler, kızılötesi dedektörler ve optik dedektörlerin yanı sıra çalışanların direkt üzerinde taşıdığı kişisel dedektörler de kullanılır. Kullanılan ısıtma cihazlarının kalite belgesine sahip olmasına dikkat edilmelidir. Sevgili dinleyiciler, bu tehlikeli gaz her yıl binlerce can alıyor. Ülkemizdeki veriler tam net olmamakla beraber maalesef haberlerde sık sık bu tür vakalara rastlıyoruz. Her yıl özellikle kış aylarında birçok kişi karbonmonoksit zehirlenmesi sebebiyle hastanelere başvuruyor. Örneğin geçtiğimiz yıl İstanbul'da bir apartman dairesinde yanlış monte edilmiş şofben sebebiyle bir aile hastaneye kaldırıldı. Benzer şekilde Bursa'da bacasız soba kullanımı sonucunda bir aile karbonmonoksit zehirlenmesine maruz kaldı. Bu nedenle karbonmonoksit gazını fark edemesek de önlemlerini muhakkak almalıyız. Evet sevgili dinleyiciler, bugün sizlere karbonmonoksit gazını ve onun hayatımızı nasıl tehlikeye attığını anlattık. Kendimizi ve sevdiklerimizi korumak için bilinçlendik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.